Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz arkadaşlar? Annemin telefonunu kurcaladık videosu çekeceğiz. Hatırlarsanız annem benim telefonumu kurcalamıştı, videosunu da çekmişti. Bugün intikam günü arkadaşlar. O videodan beri bugünü bekliyorum. Fotoğraflarıma kadar bakmıştı. Özelim özelim kalmamıştı. Bir de direkt elimden almıştı. Bugün intikam günü. Şimdi telefonunu alacağım. TikTok'ta kimi aratmışsa fotoğraflarına kadar, mesajlarına kadar her şeyine bakacağım. Siz de göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi içeride oturuyor. Aynı benim yaptığım gibi alacağım telefonu, içeri kaçacağım.
Hadi gelin bir saniye.
O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bir saniye gelin şimdi. Annem bize ne yaptırmıştı? Anahtarı alacağız.
İntikam, intikam, soğuk yenen bir telefon kurcalamadır.
Gelin.
İzleyin şimdi ben de.
Baba sen arkada dur.
Kapıyı normal git.
Baba sen arkada dur.
Ben burada durayım ki ilk ben kaçayım. Yoksa yetişemem.
Tamam gel. Kötü yapıyor, yetişemez.
Tıp hakkında istedikten dosyalar çok. Eğer bugün yürüme ihtimali de olsaydı ceza indirmeye gelecekti ama şimdi
Valla mahkemenin bizden istediği fiziksel testler bunlar kızım.
O benim telefonum.
Anneninki nerede?
İçeride.
Gel gel.
Biz de o testleri doktor hastanesi yürüyüp
Neredesin anne?
EMG.
Gel Kuzey.
Doktor Bey vallahi çok teşekkür ederim.
Anne.
Çok teşekkür ederim.
İntikam soğuk.
Saat çok geç Meralciğim.
Ne diyorsun Ali sen?
Bağırma.
Ya Ali açsanıza şunu.
Şöyle oturun, şöyle oturun.
Şifresi ne? Tam şifresini de biliyorum. Şifresini ne? Anne bu videoyu izliyorsan. İzliyorsun.
Meralciğim.
Yüzüme bak anne.
Kapıları çalma Meralciğim, giremezsin buraya.
İntikam bu. Ben sözümü verdiysem sözümün arkasında da dururum.
Anne.
Benim adım Salim.
Anne kapıları çalsan bile hiçbir fayda olmayacak. Çünkü içeri giremeyeceksin.
15 dakika orada bekleyeceksin.
Ha ha.
Arama kayıtlarına bakacağım. Fotoğraflarını tek tek inceleyeceğim. WhatsApp'ta aramalarına, mesajlarına, Instagram, TikTok'ta hangi ünlüleri aratmışsın ona kadar. Çalma çalma. Şimdi ilk fotoğraflara girdik arkadaşlar.
Çalma kapıyı, çalarlar kapını.
Kuzey'le videoları var annemin. Normal TikTok'taki videolarından biri.
Evet, geçiyorum.
Geç bunu.
Meralciğim yaşayacaksın Meralciğim.
Bunu geç. Annemin eski fotoğraflarından biri var, görüyorsunuz.
Evet. Annem o zamanlar daha zayıfmış.
Anne ne dedi? Annem o zamanlar daha zayıfmış dedi.
Annem biraz önce 2 tane pizza gömdü.
Biliyorum.
Şişko.
Annemle eski fotoğrafımız. Saçları permayken.
Şişko Meral.
Geç bunları, geç. Geç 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 geç.
Kapıyı açamıyor şişko.
Bize bilinmeyen fotolar lazım.
Kapıdan geçemiyor.
Oo.
Oo, Ali Bey.
Babama annem böyle yapıyor. Böyle arabada. O fotoğrafı bulduk.
Ne
Nasıl?
Annem böyle yapıyor. Sen de böyle yapıyorsun.
Ne yapıyor?
<laughs>
Lan beni niye deşifre ediyorsunuz?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorum ben?
Burada normal, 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 normal.
Normal, normal, normal.
İşler nasıl? İşler normal. Burada annem numaradan MacBook'a bakıyor, havalı görünmek için yapıyor.
Şişko Meral nasılsın?
Sus be çamur.
Bu ne? Bu ne anne? Gözüne gözlük takmış.
Ne olmuş?
Geç buraları, geç geç. Maske takmış. Kedileri seviyor. Hep yaptığı şey.
Duman çok sinirli, Kuzey çok şey.
Geç geç.
Bebişlerime kavuştum.
Bebişleri. Gençler Birliği'nde futbolcu olmuş annem. Bu var arkadaşlar.
Evet oldum var mı?
Kuzey Harry Potter olmuş. Benim fotoğrafımı koymuş.
Meral hadi git ya. Meral hadi git.
Görüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bir tane ki.
Çocuklar şöyle güzel şeylere girin.
Baba dur dur, inceliyoruz teker teker.
Aynen baba.
Aa!
YouTube cezası.
Baba şu fotoğrafı görmen lazım. Fotoğrafa bak.
Ne olmuş?
Dondur bakayım.
Ne olmuş?
<laughs>
Sumo güreşçisine benziyor.
Kim?
Annem fotoğrafı.
Sen.
Şimdi Instagram'da paylaşacağım Kuzey Yanık'ın ana sayfasında. Hazır mısın?
Neyi?
Aha rezil oldum Meral.
Hazırız.
Ay sakın o fotoğrafı paylaşmasın.
Hem de Kuzey Yanık'ta.
Gönderide paylaşıyorum.
Ay yok beni sinirlendirmeyin.
Arkadaşlar çok zayıfım değil mi yazayım. Kilom 105 yazacağım arkadaşlar.
Aa şurada şurada.
Aç şu kapıyı.
Baba bir dakikalığına Kuzey Yanık'ın profil fotoğrafını bir yapayım mı?
Yap yap bir dakikalığına yap.
Hayır.
Ama o orijinalini bulamayız tekrar.
Arkadaşlar çok zayıfım.
Orijinali yok.
Tamam onu bir şey yaparız.
Kilom 165.
Hikayede paylaş, hikayede, hikayede.
Resmimiz yok.
Paylaştım.
Hikayede paylaştık.
Gönderdi.
Ay rezillik var ya rezillik Allah.
Arkadaşlar.
Gidip bakabilirsin.
<laughs>
Şey yazdım anne arkadaşlar. Kilom 165, çok zayıfım yazdım.
Ay ay.
Annem bir şeye Asterix'le Obelix vardı ya. Onun tombuluna benziyor annem. Asterix'e benziyor.
Sen benziyor.
Şimdi mesajlara 12 tane mesaj vardır.
Obelix.
Bakıyoruz. Hatice KZFC hikayesinde senden bahsetti. Yeni video bekliyorum. Başka bir şey yok arkadaşlar. Annemin Instagram'ında babam aldı biliyorsunuz.
Ne olacak ne?
İsteklere bakıyoruz. Burada da bir şey yok. Arama kayıtlarına bakıyorum. En son kimleri aramış.
Annem seni aramıştır.
Seni aramışımdır kesin.
Aa! Bilinmeyen numara var baba burada.
Yalan söyleme.
0554 0312.
O bizim yemek söyledik ya bugün onlar.
Evlat, Nursen annem, Adnan babam. Nursen annem, aşk, evlat, evlat, aşk, Naile abla, Işıl. Evlat, Naile abla, evlat, aşk, aşk, evlat, bilinmeyen numara.
Başak Hanım İngilizce öğretmen, Yeşim Salcıoğlu Kuzey'in öğretmeni.
Yeşim Salcıoğlu Kuzey'im öğretmeni, aşk, aşk.
Yeşim Salkımoğlu mu? <laughs> Meral'cığım, yaşayacaksın Meral'cığım, kendine gel.
Aşk, evlat, Naile abla, aşk, evlat, Naile abla. Hep böyle gidiyor. Cevapsız aşk var.
Baba sen cevapsız mı attın anneme?
Baba başka neye bakalım? TikTok aramalarına.
Ben severim cevapsız atmaları.
Wow.
Bak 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 bak.
Ayaz bir şey diyeceğim. Bizim hesapta kimi takip ettiğimiz gözüküyor mu TikTok'ta?
Evet.
Gözükmüyordu hani. Gözükmüyor, ben giremiyordum ya.
Gözükmüyor ama oradan gözüküyor.
Tamam, buradan bakacak kimi takip et.
Bak kimleri takip ediyor anacığım.
Kuzey Yanık Ayazum. Ayazum ne?
Anacığım kimleri? Bize Aya Zoom yaptı o gün.
Aya Zoom.
Aya zoom, ay.
Aya Zoom yapma videosu var.
Anne zoom böyle mi yazılır? Zoom yazmış ki öyle yazılır.
Zom yazacağım, Zom. O, O, M.
Ben zoom yazdım.
Şimdi
Cahil.
15 takip ediliyor.
<laughs>
15 kişiyi takip ediyor. Mr. Vuron kim?
Bilmiyorum ki.
Bizim Mr. Rock ya.
Bu kim baba?
<laughs> Ne bileyim.
Çinli bir adamı takip ediyor. Anne.
Komik.
Şimdi adamı mı takip ediyor?
Kesin kedileri vardır.
Yok ki kedileri, komik, değişik. İzzet Bayram 2 kilo ayran. Mahmut Baran Şahin kedileri var adamın, veteriner. Ecrin Aşkom, KZFC çok güçlü. Bayram Gültekin. Bayadan, Pınar Buse, Kuzey Yanık Estetika Kuaför, Ahmet Bozok, Ömer Kırdaş, Bülent Mert, Kuzey Yanık Fan, Eylem Şahin. Şimdi başka neye bakalım baba, aklıma bir şey gelmiyor.
Neye bakalım söyleyeyim mi?
Bende neye baktınız siz?
Biz sende
Neler var burada?
Sende o kadar şey vardı ki.
notlara baktık, notlar.
Notlar boş ver, notlarda ne bakıyor?
Annenin fake hesabı var mı ona bak.
TikTok'ta mı?
Evet.
Yok da aynı bak.
Vardır ya. Yok.
Vardır vardır. Kıyıda köşede vardır.
Yok baba.
Yok.
Hı.
Hesap ekleyelim mi?
Gizlediğim videolara bakıyorum anne. Gizli videolara.
Bak bak bak. Bak bak araba gitti mi bir bak. <laughs>
Arkadaşlar kaç tane gizli videosu var?
Kolpaçino repliği.
Bu ne le?
Size Kolpaçino repliği yaptım.
Bu ne le?
Bu ne?
Git bir bak, git bir bak araba gitti mi?
<laughs> Arkadaki adama bakın arkadaşlar.
Meral'cim sesin çıkmıyor.
Arkadaki adam mı?
Anne ne oldu?
Sinirlendim.
İyi misin?
Yemek mi yiyorsun?
Ha, yemek yiyorum otur.
Ve Google'da arama kısmına bakıyorum.
Salim.
Google çeviri. Esertepe Domino's. Şaşırdık mı? Hayır.
İngilizce vardır ne demek?
Çeviri.
Çeviri, Jim, YouTube, Jimble is Gimbal, Gimbal, terazi nasıl çalışır?
Protosel Aydıkenler. Gmail, YouTube. Sony mağazası 65.000.
Ne alaka?
Tamam, sekmelere bakıyorum şimdi. Bor madeni kullanımı.
Onu ben <laughs> yazdım. Ödev vardı.
Burada ne yazıyor? Arkadaşlar dondurma nasıl yapılır mı?
<laughs>
Kapuska nasıl yapılır? Bugün ne pişirsem? En güzel ev yemekleri. Bu ne Allah aşkına ya?
Ne alaka ya?
Bu ne Allah aşkına?
Meral'cim bayıldın mı orada?
Geç bir şey gerek yok.
Çok sinirliyim.
Başka neye bakak ya?
Siz şimdi onu bırakın da kapıyı açtınız annesi.
Ne yapacağız söyleyeyim mi?
Arkadaşlar annemin TikTok hesabını siliyorum.
Banyoya kilitleneceğiz.
Ali yapmasın. Ali.
TikTok hesabını mı siliyor?
Ali.
Gerçekten siliyorum.
Sil.
Gerçekten siliyorum.
Ali sinirlendim.
Arkadaşlar TikTok hesabını siliyoruz.
Ali bak yapma.
Ayarlar ve gizlilik.
Sil ve ne de biliyor musun?
Ali.
Hesabı bir daha kullanma.
Nereden baba siliniyor?
Oturumu kapat aşağıda.
Oturumu kapatmayacağım, sileceğim.
Ali bak vallahi sinirlenirim.
Hesabı yönet.
Ali yapma.
Hesabınızı devre dışı bırakın ya da silin.
Ali.
Ay, baba harbi girdim.
Ali. Ali bak vallahi çok kötü olur.
Annenin telefonunu kıralım. Nasıl fikir?
Çok iyi.
Baba hayır, sildim hesabı.
Ali.
Gerçekten sildim. Git.
Evet sildi gerçekten.
Ali.
Geçici olarak ayrılıyorum diyor.
Ali.
Baba bastım.
Ali.
Efendim, ismini mi öğreniyorsun?
Bak beni gerçekten sinirlendiriyorsun.
Baba.
Ali.
Harbi sildim.
Ali benim bir ton emeğim var orada. Ne yapıyorsun ya?
Anne şifren ne?
Sana diyorum.
Arkadaşlar şifreyi şey yapıp göstermeyeyim
Silinen hesap geri gelmiyor, onu söyleyeyim.
Ali ne yapıyorsun sen ya?
Tamam silerim. Baba sen şifreyi sansürlersin. Giriyorum şifreyi.
Ali sen ne yapıyorsun? Sana diyorum.
Sildi.
Dur siliyorum, harbi siliyorum. Telefon.
Ver ver ver, bende var o. Bende var.
Ali saçmalama.
800 bin kişilik sayfa gitti.
Ali ne diyorsun sen ya?
Aha.
Görüşürüz.
Baba harbi devre dışı bıraktım.
Ali ne diyorsun sen?
Gerçekten bıraktı.
Sildim.
Gerçekten bıraktı.
Baba sildim. Anne sildim.
Ali. Ali bak vallahi sinirden ağlayacağım
Hesap yok.
Göster.
şimdi ha.
Hesap yok baba, sildim.
Meral'cim geçmiş olsun.
Anne.
Ali var ya bir daha benimle sakın konuşmayın tamam mı? İkiniz, üçünüz de konuşmayın benimle.
Dur.
Teşekkür ederiz.
WhatsApp durumuna ne atak Kuzey?
Tamam mı? Kesinlikle ve kesinlikle konuşmayın benimle.
Şunu at şunu.
Arkadaşlar annem evden kaçtı. Biz de bilmiyoruz ne olduğunu.
Evet.
Annemi aramaya gidiyoruz. İnşallah buluruz. Çekiyoruz. Değil mi baba?
Hayır hayır öyle şey yok.
<laughs>
Abi ver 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 ver. Ben durumuna ne atacağım biliyorum, ver.
Tamam seni çekiyorum. Bu ne oğlum ya? Dur ben de atayım.
<coughs> Pardon.
Ay vallahi bir daha benimle konuşmayın ya. Gidin ya.
Anne harbi sildik hesabını. Gerçek bak, şaka yapıyorsam adım Salim değil.
Evet. Bir şey diyeyim mi? Şimdi bence kapıyı açalım.
Hesap yok.
Şimdi bence kapıyı açalım.
Hayır. Şimdi değil, daha bakacağımız çok şey var. Ne kapıya? Hesabı sildik, hesabı.
O da doğru. Instagram hesabını silelim mi?
WhatsApp. Aha. Ne yazmış KZF ailesi? Aha ne yazmış? Abi abla yanlışlıkla mı paylaştınız diyeceğim de açıklama da var. Hakan böyle yapmış arkadaşlar, bunlar gruptaki tanıdıklarımız yani, yakın arkadaşlarımız.
Murat Cango da şey demiş, kışkırtma videosu mu gelecek acaba? Evet.
Yazayım mı? Kışkırtma geliyor.
Yakında.
Kışkırtma geliyor. Oo!
Yakında.
Kışkırtma geliyor.
<laughs> Annen gitti.
Oo! Kışkırtma geliyor. Oo! <laughs>
Bir şey diyeyim mi? Şimdi baba senin telefonunu alıp bizim hesabı silmesin.
Hayır hayır. Bakıyor. Babamın telefonundan bakıyor hesap sildim. Baba harbi sildim ama.
Şş, baba, baba.
Evet şimdi
Hayır baba daha değil, dur. Bir iki dakika, 2 dakika ver bana.
Şimdi. Şimdi hayır.
3 ekmek tadille tadille yazmış annem.
gelin gelin.
Hadi.
Kola, mama, un.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Tamam sen şurayı tut, hemen
Kapıyı korkma.
Anne aç aç.
kilitleneceğiz.
Ben korkuyorum baba.
Ver şu telefonu.
Anne harbi sildim. Yemin ederim sildim.
Ver şu telefonu.
Hı.
Gir bak, normal hesaptan gir Meral yani. Arkadaşlar gelin bak. Şuradan göstereyim bak. Aha.
Ali.
Aha. Bak. Aha çıkmıyor. Nasıl ki?
Silmiş hesabı.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
İşler nasıl? İşler normal. Dur arkadaşlar, kendi telefonumu
Ya gerçekten sinirleniyorum şu anda ya.
getireceğim. Annemin hesabına bakacağız. İnanmayanlar için. Bekleyin.
Ya yaptığınız iş mi sizin? Gerçekten gitti.
Evet gitti.
Ali ne diyor bu?
Anne baba gitmedi mi? Al tamam al gel gel. Yalan söylüyorsan benim adım Salim'le. Bizde yalan yanlış olmaz. Çıkmıyor. Meral'e.
Bakayım.
<laughs> Çıkmıyor.
Ali ne yapmış bu?
Tamam ben geri getiririm onu.
<laughs> Baba geri getirilmiyor. Bak orada üstte yazıyordu ki hesabı devre dışı bırak. 30 gün ben kalıcı bırak yaptım, tamamen silindi.
Ya git Allah aşkına ya. Yaptığınız iş mi ya?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve zili açmayı
Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın, annemin TikTok hesabını açtırmayı da unutmayın.
unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Annemin hesabına hoşça kal diyoruz.
2,000 years later.
Uğraşmacalar.
Salim onu getireceksin.
Anne getiremem.
Getireceksin onu.
Arkadaşlar için yaptım. Kombinim nasıl? 10'da 10.
Getireceksin onu diyorum.
Getiremem. Anne harbi getiremem arkadaş.
1 milyona gidiyordu benim o hesabım.
Artık gitmiyor anne.
Salim onu getireceksin geri.
Anne gidemez 1 milyona.
Getireceksin geri.
Anne artık gitmez 1 milyona.
Beni sinirlendirme.
Anne dumangili atıyordun zaten. Boş ver.
Salim benim orada bir ton videom var.
Anne dumangili atıyordun.
Bir ton videom var benim.
Bir şey olmaz. Sildim, harbi sildim. Bak gir, kullanıcı yok.
Bulacaksın onu Salim.
Anne bulamam, kullanıcı yok.
Ne demek kullanıcı yok?
Anne kullan. Gir bak Meral Yanık yaz şurada.
Beni sinirlendirme Salim.
Arkadaşlar Meral al. Hani neredesin bak. Bak annem aratmış Meral Yanık diye, yok arkadaşlar. <laughs> Sabahtan beri arıyor ya. <laughs> Ne oldu?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim bir arkadaşın başına geldi. Hesap gitti, bir daha geldi.
Hayır bulacaksınız onu.
Anne bulamam.
Beni ilgilendirmez.
Anne bulamam. Neye bakıyorsun anne? Hesaba girmeye çalışıyor anne. Giremezsin anne. Anne.
Git diyorum şuradan. Çık, çık bir çık.
Ne yapacaksın anne?
Bakma, bakma bir.
Ne yapacaksın?
Şifreme giriyorum.
Giremezsin ki, şifreni de sildim.
Meral'cim yaşayacaksın Meral'cim.
Ya.
Anne şifreni de değiştirdim.
Bir sus ya.
Arkadaşlar görüşürüz de be.
Hayır.
Görüşürüz. Ha, demiyor musun arkadaşlarımıza?
Demeyeceğim. Demeyeceğim. Hatalı diyor. Bulacağım onu. Bu beni sinirlendirme. Ali şifrem hatalı diyor.
Ondan ye.
Babacım yaşayacaksın.
Ali şifrem hatalı yaşayacağım deyip durma.
Yaşa. Arkadaşlar benim adım Salim Yanık. Bana intikam ne diyorum ben? Bana şaka yapanın intikamını alırım. Üstüne de 2 tane pizza yerim.